Merhaba arkadaşlar. Final yayınları T Y T A Y T Matematik Soru Bankası'nda kırk üç numaralı testimizin soru çözümlerine başlıyoruz. Birinci sorumuzda ortak çarpan parantezi uygulaması yapalım. yedi sayısının küçük kuvveti olan yedi üzeri üç ortak çarpanımız, iki sayısının beşinci kuvveti yine ortak çarpan iki üzeri beş şeklinde alınırsa birinci bölümden yedi üzeri üçü aldık. iki üzeri beş alınca burada sadece iki çarpanı kalacaktır. yedi üzeri üçü alınca yedi çarpanı, beş, iki üzeri beşi alınca iki çarpanı gidiyor. O zaman parantez içi iki artı yediye dönüşmüş oluyor. Bölü. Payda kısmında iki yüz elli iki sayısı var. iki yüz elli iki sayısı ikinin ikinci kuvveti çarpı üçün ikinci kuvveti çarpı dokuz şeklinde yedi şeklinde çarpanlarına ayrılabiliyor. Daha sonra sadeleştirme işlemleri yaptığımızda yedi üzeri üç ve yedi sadeleştiğinde geriye yedi üzeri iki kalacaktır. iki üzeri iki ve iki üzeri beş sadeleştiğinde geriye iki üzeri üç. iki artı yediden dokuz, üçün karesi dokuz sadeleşecek. yedinin karesi kırk dokuz çarpı ikinin üçüncü kuvveti sekiz. kırk dokuz ile sekizi çarptığımızda bulacağımız sonuç üç yüz doksan iki olacaktır diyebiliriz. Cevabımız E seçeneği oluyor. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Öncelikli olarak ondalıklı sayı düzenlemelerini yapalım. sıfır tam onda beş sayısı beş bölü on sadeleştirilmiş hali bir bölü iki üslü sayı düzenlemesiyle iki üzeri eksi bir şeklinde yazılabilir. sıfır tam yüzde yirmi beş sayısı yirmi beş bölü yüz sadeleştirdiğimizde bir bölü dört, o da iki üzeri eksi iki şeklinde yazılabilecektir. Bize verilen eşitlikte bu ifadeleri yerine yazalım. bir bölü iki üzeri eksi bir üzeri üç x eksi yedi eşittir. Diğer tarafta ise iki üzeri eksi iki üzeri iki x eksi yedi şeklinde bir işlemimiz var. Negatif kuvvet özelliği yardımıyla iki üzeri eksi bir pay kısmına iki üzeri bir şeklinde çıkacaktır. Ve onun da üstünde üç x eksi yedi var. Yani sol taraf iki üzeri üç x eksi yedi şeklindedir. Eşitliğin sağ tarafında ise eksi iki sayısını dışarıdaki parantezle çarptığımızda iki üzeri eksi dört x artı on dört şeklinde dönüşecek. iki üzeri eksi dört x artı on dört ifadesiyle iki üzeri üç x eksi yedi tabanları eşit olduğu için üstleri de eşit olacak. Yani üç x eksi yedi eşittir dört x eksi dört x artı on dört şeklinde olacaktır. Eksi dört x'i sol tarafa, yediyi sağ tarafa gönderdiğimiz zaman sol tarafta yedi x eşittir sağ tarafta yirmi bir. Her tarafı yediye böldüğümüzde x eşittir üç sonucunu elde etmiş olacağız. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Bir ondalık sayı düzenlemesi yapalım. sıfır tam onda dört sayısı dört bölü on sadeleşmiş hali iki bölü beş olacaktır. Hatta bunu pay ve paydasının yerini değiştirip beş bölü iki üzeri eksi bir şeklinde yazabiliriz. Çünkü bir sonraki sayımızı beş bölü ikinin kuvveti haline getireceğiz.
yirmi beş bölü dört ifadesini de kesrini de beş bölü ikinin karesi şeklinde yazabiliyoruz. Bunları alıp şuradaki eşitlikte yerlerine yazalım. sıfır tam onda dört yerine beş bölü iki üzeri eksi bir. Sonunda üstündeki x eksi beşi aynen yazıyoruz. yirmi beş bölü dördün yerine beş bölü ikinin ikinci kuvveti. Bunun da üstünde iki x eksi dokuz var. O halde beş bölü iki üzeri eksi x artı beş sol taraf. Sağ tarafta ise beş bölü iki, burayı parantezli şeklinde yazalım, kesir şeklinde olduğu için dört x eksi on sekiz haline gelecektir. Tabanlar birbirine eşit olduğu için üstler eksi x artı beş eşittir dört x eksi on sekiz olacaktır diyebilirim. Eksi on sekizi sol tarafa, eksi x'i sağ tarafa attığımızda yirmi üç eşittir beş x sonucunu elde etmiş oluruz. Her iki tarafı beşe böldüğümüzde x sayısının değeri yirmi üç bölü beş olacaktır. Seçeneklerde ondalık sayı olarak verilmiş. yirmi üçü beşe böldüğümüzde de dört tam onda altı sonucunu elde etmiş oluruz. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. dokuz bölü yirmi beş sayısı üslü sayı yöntemiyle üç bölü beşin ikinci kuvveti şeklinde yazılabilir. Benzer şekilde bir tam onda altı devirli sayısı sayının tamamı on altı eksi devretmeyen kısım bir bölü devreden bir basamak olduğu için bir tane dokuz. Sadeleştirilmiş halde alalım. Burası on beş bölü dokuz, beş bölü üçe dönüşmüş olacak. Şimdi kesirlerden biri üç bölü beşin ikinci kuvveti, diğeri ise beş bölü üç haline geliyor. beş bölü üçü de üç bölü beşin eksi birinci kuvveti şeklinde düşünebiliriz. O halde bu bilgileri alıp eşitliğimizde yazacak olursak sol tarafta üç bölü beşin ikinci kuvveti, onun da üstünde iki x eksi bir var. Şurası iki eşittir. Sağ tarafta bir tam onda altı devirli sayısı üç bölü beş üzeri eksi bir şeklinde dönüşmüş oluyor. Ve bunun da kuvveti eksi x eksi dört şeklinde. Düzenlemeyi yapalım. üç bölü beş üzeri iki ile çarptığımızda kuvvet dört x eksi ikiye dönüşürken sağ tarafta üç bölü beş üzeri eksi bir ile diğerlerini çarptığımızda artı x artı dörde dönüşmüş olacaktır. Daha sonra tabanlar birbirine eşit oldukları için üstler yani dört x eksi iki eşittir x artı dört olduğunu söyleyebiliriz. Eksi iki sağ, x sol tarafa geçtiğinde üç x eşittir altı, dolayısıyla x eşittir iki sonucu da elde etmiş oluruz. Beşinci sorumuzla devam edelim. iki üzeri x artı bir işlemleri var, üslü sayıları var ve bunlardan on altı tanesi yan yana yazılıp toplanıyor. Dolayısıyla bu işlemin sonucu on altı tane iki üzeri x artı bir şeklindedir. Onun da sonucu altmış dört. Eşitliğin her iki tarafını on altıya böldüğümüzde iki üzeri x artı birin yerine dört sayısı gelmesi gerektiğini görebiliyoruz. altmış dördü on altıya böldüğümüzde sonuç dört olacaktır.
dört sayısı ikinin ikinci kuvveti olduğu için x gördüğümüz yere bir yazacak olursak bu işlem sağlanmış olacaktır. Altıncı sorumuzda yine kesirli sayılarla üslü ifadeler var. Şöyle işlem yapalım. bir bölü iki sayısının ikinci kuvvetini aldığımızda bir bölü dört sayısına dönüşecek. bir bölü iki sayısının üçüncü kuvvetini aldığımızda bir bölü sekize, bir bölü iki sayısının dördüncü kuvvetini aldığımızda o da bir bölü on altıya dönüşecektir. Dolayısıyla birinci kısımdaki bir bölü iki üzeri x ifadesi olduğu gibi kalsın. bir bölü iki üzeri eksi x. bir bölü ikinin ikinci kuvveti bir bölü dört olduğu için burayı bir bölü ikinin ikinci kuvveti bir de üzeri x, o da çarpı bir bölü iki üzeri eksi iki x'e dönüştürmüş olacak. bir bölü sekizin yerine de aynı şekilde bir bölü ikinin üçüncü kuvvetini yazacak olursak burası da bir bölü ikinin üçüncü kuvveti çarpı x'ten dolayı eksi üç x'inci kuvvet olacak. O, aynı işlemi bir bölü on altı için yaptığımızda burası da bir bölü iki üzeri eksi dört x haline gelmiş olur. Bu da otuz iki üzeri on. Yani iki üzeri beş üzeri on şeklinde olacaktır. Şimdi sol tarafta tüm tabanlar birbiriyle aynı. Bu yüzden bir bölü iki tabanında kuvvetler toplamı eksi x, eksi iki x, eksi üç x, eksi dört x haline gelmiş olur. Bu da bir bölü iki üzeri eksi on x olacaktır. Negatif kuvvet özelliği kullanacak olursak bu da iki üzeri artı on x'e dönüştürülebilir. Eşitliğin sağ tarafında ise iki üzeri beşin onuncu kuvveti düzeltilmiş hali iki üzeri elli olur. Tabanlar birbirine eşit olduğu için üstler yani on x ile elli birbirine eşit olmalı. X yerine beş yazılması gerektiğini buradan söyleyebiliyoruz. Yedinci sorumuzla devam ediyoruz. iki üzeri a eşittir beş ifadesinde iki üzeri a eşittir beş eşitliğin her iki tarafında kuvvet alma işlemi yapalım. B'inci kuvvet alalım. O zaman iki üzeri a çarpı b eşittir beş üzeri b'ye dönüşmüş olur. Şimdi biz beş üzeri b'nin yediye eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla iki üzeri a çarpı b eşittir yedi şeklinde yazabiliriz. Şuradaki beş üzeri b eşittir yediden dolayı. Burada eşitliğin her iki tarafında c şeklinde kuvvet aldığımızda eşitliğin sol tarafı iki üzeri a çarpı b çarpı c, sağ tarafı ise yedi üzeri c'ye dönüşmüş olur. yedi üzeri c'nin yüz yirmi sekiz olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla iki üzeri a çarpı b çarpı c eşittir iki üzeri, yani yüz yirmi sekiz sayısı iki üzeri yedi olduğu için direkt olarak iki üzeri yedi. O halde a çarpı b çarpı c'nin değeri yedidir diyebiliriz.
sekizinci sorumuzda bir bölü dört ve bir bölü altmış dört şeklinde tabanlarımız var. bir bölü dört sayısının üçüncü kuvvetinin bir bölü altmış dört olduğunu bildiğimiz için bir bölü altmış dördün yerine bir bölü dördün üçüncü kuvvetini yazacağım. Sol taraf bir bölü dört üzeri dört x eksi beş büyüktür eşittir. Sağ taraf bir bölü altmış dördün yerine bir bölü dördün üçüncü kuvveti. Üçüncü kuvvet dışarıdaki x artı dört ile çarpıldığında burası üç x artı on ikiye dönüşmüş olacaktır. Eğer üslü sayılarda tabanlar birden küçük yani basit kesir olursa, tabi pozitif basit kesir olursa, tabanları sildiğimiz zaman eşitsizlik yön değiştirecektir ve üstler olduğu yerde kalacak. dört x eksi beş küçüktür üç x artı on ikiye dönüşmüş olur. beş sayısı sağ tarafa, üç x'i sol tarafa attığımızda x küçüktür eşittir on yedi şeklinde bir sonuç elde etmiş oluruz. Eşitsizliği sağlayan farklı x tam sayı değerlerinden üçünün toplamı en fazla. Dolayısıyla en büyük sayıları toplayacağız. Eşitlikten dolayı on yedi, bir küçüğü on altı, on da bir küçüğü on beş topladığımızda kırk sekiz sonucunu verecektir. Dokuzuncu sorumuzla devam ediyoruz. altı çarpı üç üzeri x eşittir on iki üzeri x artı bir şeklinde. altı çarpı üç üzeri x olduğu gibi kalsın. Eşitliğin sağ tarafında on iki üzeri x artı bir ifadesi on iki üzeri x çarpı on iki şeklinde yazılabilir. Hatta buradaki on iki sayısında üç üzeri x çarpı dört üzeri x şeklinde yazabiliriz. Bir de yanında on iki var. üç üzeri x'ler karşılıklı sadeleşirse eşitliğin her iki tarafını on ikiye böldüğümüzde o zaman on altı bölü on ikiden bir bölü iki eşittir. Şu on ikiler sadeleşince dört üzeri x kalacaktır. Sol taraf iki üzeri eksi bir. Sağ taraf dört sayısı ikinin ikinci kuvveti olduğu için iki üzeri iki x'e dönüşmüş olacak. Eksi bir eşittir iki x'ten dolayı x eşittir eksi bir bölü iki sonucunu elde etmiş oluruz. onuncu sorumuz yine biraz önceki sorunun çok benzeri. Şöyle yapalım. iki üzeri x olduğu gibi kalsın çarpı elli üzeri iki eksi x. Yani bu elli üzeri iki bölü elli üzeri x'e dönüşmüş olur. O da eşittir yirmi sayısıdır. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda iki üzeri x çarpı, şimdi elli üzeri iki elli çarpı ikiden dolayı iki bin beş yüz sayısıdır. O da eşittir yirmi çarpı elli üzeri x'e dönüşmüş olur. Eşitliğin her iki tarafını yirmiye böldüğümüzde Sağdaki yirmiler sadeleşecek. Solda birer tane sıfır. iki yüz elli bölü ikiden yüz yirmi beş çarpı bir de iki üzeri x var. Eşittir. Sağ tarafta elli üzeri x ifadesini iki üzeri x çarpı yirmi beş üzeri x şeklinde yazabilirim. iki üzeri x'ler sadeleşince yüz yirmi beş sayısı beşin üçüncü kuvveti eşittir. yirmi beş sayısı beşin iki x'inci kuvveti. Tabi üzeri x olduğu için tabanlar eşit. O zaman üç eşittir iki x. O zaman üç bölü iki eşittir x sonucunu elde etmiş oluruz. on birinci sorumuzda beş üzeri m ifadesinin yediye eşit olduğu bilgisi verilmiş. Buna göre verilen işlemin değeri kaçtır? Üslü sayı özelliklerini kullanacak olursak beş üzeri iki m bölü beş üzeri bir bölme işlemi özelliği. Aynı zamanda burası beş üzeri m üzeri iki şeklinde yazılabildiği için beş üzeri m yerine yedi yazınca düzenleme gerçekleşecek. beş üzeri m'nin yerine yedi, yedinin karesi bölü beş. Yani kırk dokuz bölü beş sonucunu elde etmiş oluyoruz. on ikinci sorumuzda beş üzeri a gördüğümüz yere x ya da x gördüğümüz yere beş üzeri a yazmamız gerekecek. Üslü sayı özellikleri kullanarak hareket edecek olursak yirmi beş üzeri a artı bir, yirmi beş üzeri a çarpı yirmi beş eksi yirmi beş bölü payda kısmında beş üzeri a çarpı beş eksi beş şeklinde bir durumla karşılaşacağız. Pay kısmında ortak çarpan parantezi yapalım ilk önce. yirmi beş çarpı yirmi beş üzeri a eksi bir bölü payda kısmında beş ortak çarpan parantezinde beş üzeri a eksi bir. yirmi beş üzeri a ifadesi aslında beş üzeri a'nın karesidir. Dolayısıyla iki kare farkı özdeşliği kullanılabilir. Dışarıda yirmi beş çarpı parantez içinde beş üzeri a eksi bir, bir de beş üzeri a artı bir şeklinde olacaktır. Bölü beş çarpı beş üzeri a eksi bir haline gelecektir. Sadeleştirme işlemlerini yapınca bunlar çıkacak, e, sadeleşecek. yirmi beşe beş sadeleşince dışarıda beş çarpanı çarpı içeride beş üzeri a artı bir şeklinde bir sonuçla karşılaşacağız. Peki biz ne biliyorduk? beş üzeri a gördüğümüz yere x yazabiliriz. Bu da beş çarpı x artı bir. Tabii direkt çarpmış halde olabilir. beş x artı beş olacaktır diyebiliriz. on üçüncü sorumuzla devam edelim. Yine üslü sayı özellikleri üç üzeri x olduğu gibi kalsın çarpı yirmi yedi sayısı üçün üçüncü kuvvetiydi. Bunun da üstünde x eksi bir ifadesi var. Eşittir. sıfır tam onda üç devirli ondalık sayısı üç bölü dokuz şeklinde sadeleşmiş halde bir bölü üç şeklinde yazılabiliyor. Dolayısıyla bunu da üç üzeri eksi bir şeklinde düzeltebiliriz. Sağ taraf üç üzeri eksi bire eşit oldu. Sol tarafta tabanlar aynı, üç üzeri x çarpı diğeri üç üzeri üç x eksi üç haline dönüşürken sağ taraf üç üzeri eksi bir, üç üzeri kuvvetler toplamı dört x eksi üç eşittir üç üzeri eksi bir. Dolayısıyla dört x eksi üç eşittir eksi bir, yani dört x eşittir iki haline gelecektir. O zaman da x eşittir iki bölü dörtten sadeleştirirse bir bölü iki olur diyebilirim. on dördüncü sorumuzda üç üzeri x gördüğümüz yerlere iki yazmamız isteniyor ve buna göre işlem sonucu nedir diye soruluyor. Hemen şöyle yapalım. dokuz sayısı aslında üçün ikinci kuvvetidir. Bunda üstünde x artı bir şeklinde bir kuvvet var. Sonra artı yirmi yedi sayısı üçün üçüncü kuvveti. Bunda üzeri x. Şimdi bunları birbiriyle çarpmadan bunu dışarıya atalım. Dışarıdaki kuvveti içeri atalım. Yani içeride üç üzeri x artı bir üzeri iki artı aynı işlemi burada yapacak olursak üç üzeri x üzeri üç şeklinde dönüşmüş olur. üç üzeri x artı bir, üç üzeri x çarpı üçtür. üç üzeri x gördüğümüz yere iki yazdığımızda burası iki çarpı üç üzeri iki. Yani iki çarpı üç, altı, altının karesinden otuz altı sonucu gelecek. Diğer işlemde ise üç üzeri x gördüğümüz yere iki yazınca ikinin üçüncü kuvveti, o da sekiz. otuz altı sekizden dolayı da sonuç kırk dörttür diyebiliriz. on beşinci sorumuzda işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Seçeneklere baktığımızda herhangi bir yerde x ifadesiyle karşılaşmıyoruz. Dolayısıyla bu işlemi daha hızlı yapmak için x gördüğümüz yere herhangi bir sayı değeri verebiliriz. Tabii bu sayı değerini mümkün olduğunca işlemi kolaylaştıracak sayı şeklinde düşünürsek, kuvvetleri şöyle bir incelediğimizde x eksi bir, x eksi iki, x artı bir ve x artı iki ifadeleri var. Yani x gördüğüm yere iki yaz, yazmayı tercih edeceğim. Kuvvetler negatif çıkmasın diye. O halde bu işlemi alalım. Pay kısmı iki çarpı üç üzeri iki eksi bir, üç üzeri bir yani üç eksi üç üzeri diğeri sıfır. Paydaya geçelim. üç üzeri iki artı birden üç üzeri üç eksi iki çarpı üç üzeri iki artı ikiden üç üzeri dört şeklinde dönüşecek. Şimdi iki çarpı üç altı eksi üç üzeri sıfır bir bölü. üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi. üçün dördüncü kuvveti seksen bir çarpı ikiden yüz altmış iki. altı eksi bir beş bölü yirmi yedi eksi yüz altmış iki eksi yüz otuz beş olur. beş ile sadeleştirdiğimiz zaman pay kısmı bir, payda kısmı eksi yirmi yedi olacaktır. Artı eksinin bölümünden eksi bir bölü yirmi yedi şeklinde de yazılabilir. Cevabımız A seçeneği oluyor.
on altıncı sorumuzda eşitliğin sol tarafında otuz ikinin kuvveti, sağ tarafında sekizin kuvveti. otuz iki sayısı ikinin beşinci kuvveti olduğundan dolayı iki üzeri beş üzeri x eksi üç şeklinde düzeltilebilir. sekiz sayısı ikinin üçüncü kuvveti olduğu için de sağ taraf iki üzeri üç üzeri x artı beş şeklinde düzeltilebilir. Tabanlar aynı hale gelecek ancak kuvvetleri çarpıp eşitlik yazmamız gerekli. beş x eksi on beş bu da eşittir. Kuvvetleri çarpalım. Burası da üç x artı on beş. üç x sol tarafa eksi on beş sağ tarafa gitsin. O zaman beş x eksi üç x'ten iki x, on beş artı on beşten otuz. O zaman x eşittir on beş diyebiliriz. Evet arkadaşlar, kırk üç numaralı testimizin soru çözümlerini tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizin soru çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.